Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yay burcu ayından doğanlar için, yükselen yay için, güneş burcu yay için genelinde bir tarot açılımı yapıyorum. Genelinde özel hayatınızla ilgili, evli olanlar için, bekar olanlar için bu açılım geçerli arkadaşlar. Bakalım geleceğinde özel hayatınız, ilişkiniz ne olacak? Neler bekliyor? Özel hayatınıza ilgili ya da mesela sorunlarınız varsa, ilişkinizde bir sorunlarınız varsa bu sorunlar nerede kaynaklanıyor? Öyle bir detaylı bir açılım olacak. Baştan arkadaşlar sizin durumunuzu bakacağım. Bakarsınız bu durumu size benzer bir durumunuz varsa, benim söylediğim durumu sizin de benzer durumunuz varsa demek ki bu açılım sizin için ve izlemeye devam edin. Evet, yay burcu şu anki durumunuzu arkadaşlar bakalım. Bu şu an kartlarımız hangi durumlara olanlar için bakalım neler söyleyecek. Evet, kartlarımızı uyandıralım. Doğru söylesinler bize. Şimdi yay burcu hangi durumlarda var beni izleyenler? Güneş, Tılsım dokuzlusu, kılıç sekizlisi. Hangi durumda olanlar? Mutlu olmak isteyen bir yay burcu. Aile, bak bekarsanız aileye kurmak istiyorsunuz. Belki evlisiniz, belki çocuk sahibi olmak isteyen bir yay burcu var. Artık bir aile olmak istiyorsunuz, bir aileye kurmak istiyorsunuz, bekarsınız. Evlisiniz demek ki artık çocuk sahibi, çocuklarınız varsa artık mutlu olmak istiyorsunuz ve artık ilişkinizde bir sorunlarınız varsa, mesela bir belirsizlik bir durumunuz varsa artık her şey netleşmek ve bazı şeyler aydınlatmak istiyorsunuz. Tılsım dokuzlusu. Evet, artık anladığım kadar bir keyifli hayat sürmek istiyorsunuz. Tılsım dokuzlusu artık bir sorumlulukları almaya hazırsınız. Bazı kişiler, bazı yay burcu bir sorumlulukları almaya hazır. Ya da bekar olanlar varsa arkadaşlar, bekarlığında çok fazla da rahatsız değil. Bekarlığının tadı çıkartan bir kişiler varsa burada da çıkmış ve ayrıca bazıları kişiler kılıç sekizlisi biraz anladığım kadar biraz zor bir olay yaşamış olan kişiler. Ya ayrılık geçmiş hayatınızda ya bilmiyorum, ya da mesela şu an Bir şeyi adaptasyon süreci yaşıyorsunuz ve bu adaptasyon süreci çok zor sizin için. Biraz kendinize ne diyeyim, enerjini düşük hissediyorsun, çaresiz hissediyorsun. Artık bilmiyorum, geleceğinizle ilgili şu an bir planlarınız yok, bir şey yapmak istemiyorsunuz. Çünkü anladığım kadar ya ayrılık yaşadınız ya da bilmiyorum ya başka bir evlilikte bir sorunlarınız var. Şu kendinize şu an biraz çaresiz hissediyorsunuz. Bazı olaylarda enerjiniz tamamen düşürdü ve şu an bir şey yapmak istemiyorsunuz. Bak böyle bir durum. Evet, böyle bir benzer durumlar varsa olan kişiler bu açılımımızın devam etsin arkadaşlar. Bakalım buradan hayatınızda, bu özel hayatınızla ilgili nereden sorunlar nereden kaynaklanıyor? Evet, şu durumunuzu, pardon, şu kartları da alayım. Durumumuz netleşti. Bakalım hayatınızda, özel hayatınızda, ilişkinizde sorunların nereden kaynaklanıyor? Evet, kartlarımız bize cevap verin. Yay burcu sorunlar nerede kaynaklanıyor? Adalet. Anladığım kadar bazı yay burcu burada belki boşanmış olabilir. Bak burada adalet kartı ne demek? Bir boşanmış olabilirsiniz ya da davalı olabilirsiniz eşinizden dava, aranızda bir bazı davalar sürüyor olabilir. Adalet kartı burada. Ya da eşiniz size karşı haksızlık yaptı, adaletsiz davrandı mesela. Aranızda belki mal paylaşımları var. Bak öyle bir davalarınız sürüyorsa bazı davalar. Çünkü bir şey beklentiler var. Bir davalar çözmesine bir şey bekliyorsunuz. Sorunlarınız burada kaynaklanıyor.
İki aranızda bir beklentiler var. Ve arkadaşlar ya boşanmaya çalışıyorsunuz ya da boşandınız ve aranızda bir hala bir şey paylaşmazlık var. Bir şey daha çözülmesini istiyorsunuz ve ya da bu artık boşandınızsa demek ki adalet kartı, demek ki haksızlık yapıldı. Büyük bir haksızlığa uğradınız olabilir. Demek ki eşinizle baskı altında çok fazla kaldınız olabilir ve kupa beşlisiniz. Şu an sorunuz kaynaklı nerede arkadaşlar? Çünkü hala geçmişinizde odaklısınız. Hala geçmişinizde tamamen tamamen hala o olaya, o olumsuz olaya odaklandığınız için hala belki boşandısınız. Bu kişiye hala hasret çekiyorsunuz, hala üzülüyorsunuz onu. Duygusal olarak ondan bağ koparamadığınız için, onun için hayatınız karma karışık arkadaşlar. Karma karışık. Bu kartlarımız diyor ki bu sorunları ortadan kalkmak istiyorsunuz. Bir geçmişi artık sünger çekmek gerekiyor. Aranızda bir davalı bir ilişkileri varsa, burada zor bir davalı bir ilişki varsa anladığım kadar, çünkü iki kişi arasında bir fikir ayrılık var. Bir konuda anladığım kadar anlaşamıyorsunuz. Bir konuda anlaşamıyorsunuz ya da şimdi olabilir ya da geçmişinizde partnerinizle yaşadığınız bir olay olabilir. İki farklı bir insansınız. Onun için bir türlü bir orta yolu bulamadınız. Onun için bir türlü aranızda bir sevgi bağ oluşmadı. Çünkü iki bir farklı insansınız. Bir mesela farklı bir şey yapmak istiyor, bir farklı bir şey yapmak istiyor. Bir ortaya bulaşamıyorsunuz ve aranızda sürekli tartışmalar, kavgandan dolayı bu sorunlar çıktı. Çünkü ayrıca birbirinizi dinlemiyordunuz ya da dinlemiyorsunuz arkadaşlar. Hala dinlemiyorsunuz. Hala da dinlemiyorsunuz. Hala farklı düşünüyorsunuz. Hala birbirinize bir orta yolu bulmaya çalışmıyorsunuz. Böyle durum. Ve şu an biraz olumsuz odaklandığınız için biraz anladığım kadar olumsuz düşünüyorsunuz geleceğinize dair. Sanki Anladığım kadar bir geleceğini görmüyorsunuz. Kendinize şu an geleceğinizi ne yapacağınızı düşünmüyorsunuz. Çünkü hala eskide, aklı eskide, hala duygusal olarak başka bir yerdesin. Hala geçmişinizde. Onun için artık bunu bu geçmişinizle alakalı bir bırakmak lazım. Bir etrafınıza dönme lazım. Bak hayat devam ediyor. Bak görmek gerekiyor. Arkanıza bir bakın diyor. Hayat devam ediyor. Ve hayata devam etmek için bir sebepleriniz var. Onun için toparlamanız gerekiyor. Şimdi bakalım sevgili Yay burcu, geleceğinde seni neler bekliyor? Bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Ya da burada bakayım arkadaşlar, bir şey gördü burada, iki kişi var. Bak kadın arkasına kadın bir beklentiler var. Mesela böyle bir bazı yay burcu bir ilişkiniz var. Kadın özellikle bir şey bekliyor ya evlilik bekliyor. Ama erkek hala bir geçmişinize, bir eski sevgili unutamadı. Hala orada ve şu an kafası karışık ve ne yapacağı bilmiyor bu kişi. Ne yapacağı bilmiyor hala. Bu evet kadın bir ciddi bir ilişki düşünüyor. Ciddi bir evlilik beklentileri var ama erkeği hala başka bir olayda, başka geçmişinizde demek ki bir aşk yaşadı ve bu hala aşkı unutamadı. Kafası şu an çok karışık. Bakalım ne olacak, neler bekleyecek size sevgili Yay burcu. Evet. Mutlu aile hayatınızı, bir ilişki kurmanız için bir şansınız olacak. Şansınız olacak arkadaşlar. Yeni bir tanışık görünüyor. Evet, bir kendi hayatınıza bir düzene sokmak için de şansınız olacak. Bak İmparator kartı. Özellikle erkek için evet bu şansında yararlanabilir. Kendi hayatını elinde alabilirsiniz. Biraz anladığım kadarıyla sevgili Yay burcu, özür dilerim ama biraz hayalinizi, beklentilerinizi partnerinize karşı çok yüksek. Mesela bir Kafanızda böyle bir kişi var. Ve belki bu kişi çok güzel olsun, hem zengin olsun, hem de çok güzel olsun, boyu poslu olsun ama beklentileriniz biraz gerçekten daha uzak. Demek ki evet, abartmayın. Karşınızda normal bir insan çıkacak. Normal bir insan görünüyor. Beklentiniz belki karşılamayacak. Ama yine de düzgün bir, dürüst bir insan çıkacak. Bak sevgili yay burcu. Bak bekarsanız böyle diyorum. Bekarsanız böyle diyorum. Evet, bundan burada değnek kralı görüyor. Ya da siz ya da o. Baştan bunu sanki bir gibi birden bir kişiyle tanışacaksın. Evet, sizin beklentileriniz dışında normal bir kişi, normal standart bir insan. Evet, bunu sanki baştan bundan yetemeyeceksiniz. Başka bir şey arayacaksınız hala başka bir şey peşindesiniz. Ama yine de anladığım kadar bir noktaya duracaksınız ve anlayacaksınız bu kişiye bir ilişki kuracaksınız diyor. Bir seviye, bir başlangıç görünüyor. Bir aranızda bir duygusal oluşacak. Bekarsınız. Ev, özellikle bu erkekler için açılım. Kadınlar için evet, karşınıza bir kişi çıkacak. Aynı söylüyorum, bir erkek. Biraz yaşça büyük olabilir. Biraz evet, statüsü yüksek, işi gücü olan ama yine beklentiniz dışında, çünkü bu kişi daha çok sizin hayatınıza her şey karışacak, çok kıskanacak ve her konuda size emir verecek. Ve bu konuda bu kişi belki elinizdeki biraz özgürlüğü alabilir, çünkü çok bir şey olacak, nasıl diyeyim, sert bir kişi. Her söylediklerini emir gibi söyleyen bir kişi olacak, sert olan kişi. Unutmayın. Ve bu konuda kafanıza biraz karışacak. Acaba ne yapacağım? Ama yeni bir ilişki başlangıç görünüyor. Evli olanlar için burada ne söyleyeyim? Bu bekar olanlar için. Şimdi evli olanlar için bakayım geleceğinde neler bekliyor.
Evet arkadaşlar, bu da evli olanlar için yay burcu. Eşinizle aranızda biraz, evet, geleceğinde ne bekliyorum, bir şey olacak, bir aranızda bir duygusal bir bağ olacak. Biraz bu duygusal biraz aşırı olacak. Bak özellikle kıskançlık aşırı olacak. Mesela geleceğinizde eşinize çok fazla aşırı kıskanacak. Ve bu hayat size sanki biraz çekinmeyecek hale gelebilir. Bunu dikkat edin konusunda. Bu kıskançlık bırak size diyeyim ki hastalık haline dönebilir. Ve bu da size özgürlüğünüze kısıtlayabilir arkadaşlar. Ve bak bu kişi her şeyi sizde kıskanacak. Her şey. Ve bu kıskançlık arkadaşlar şey dönecek. Nasıl diyeyim size, bağımlı haline dönecek. Ve bu çok büyük size yük olacak. Bakın sevgili yay burcu evli olanlar için mutlaka böyle bir şey varsa bunu yavaş yavaş, çünkü bu bir hastalıklı bir ruh haline dönebilir. Bu kıskançlık ve bu konuda hep şikayetçi olacaksınız ve bu da çok yük halinize gelebilir. Bilmiyorum bunu nasıl önlem alabilirsiniz bilmiyorum bu kıskançlık halinde. Kıskançlık yüzünde aranızda bir sorulara bir sürü açılabilir. Aranızda bir açılabilir. Onu dikkat edin. Şimdi sonuç ne olacak? Önce bekar için dediğim gibi bekar karşınızda bir kişi çıkacak ama beklentiniz dışında, bunu unutmayın. Ama yine onda yetemeyeceksiniz dediğim gibi ama kupla onu diyor ki bir noktada duracaksınız ve bu kişiyle bir ilişki, bir seviye, bir ilişki başlangıcı olacak bir şey. Şimdi sonucu bakıyoruz. Bu ilişkiler sonucu ne? Önce bekar için. Bak seni yay burcu özellikle ya beklentiniz dışında nasıl söyle olabilir? Mesela belki bu karşı tanışacağınız kişi belki çocuklu olabilir. Bak daha doğrusu böylesi çocuklu olabilir. Sonuç ne olacak? Evet, sen kendi özel hayatınıza düzene sokmak için bir şansınız olacak. Mesela bu ilişki ne yapacaksınız? Bir duyuracaksınız. Ailenize, aileye duyuracaksınız.
Etrafına duyuracaksın. Demek ki bir ilişki aranızda bir söz, bir nişan olabilir arkadaşlar. Evet, anladığım kadar hayatınız bir değişimle giriyorsunuz. Çünkü eski hayatı tamamen geçmişinize bırakıyorsunuz. Eski alışkanlıkları, mesela eski özlemleri, eski duyguları tamamen geçmişinize bırakıyorsunuz ve yeni yeni hayata başlıyorsunuz. Demek ki yeni ilişkilerde yeni bir hayata başlıyorsunuz. Evet, bu ilişkiyi hep duyuracaksınız ki etrafında ama anladığım kadar bu konuda yine şikayetçisiniz. Şikayetçisiniz, memnun değilsiniz bu ne bileyim bazı durumlara. Çünkü neden bazı şey olacak, bu kişiyle bazı olaylar ya da bu kişi ekstra bir durumlar olacak, size memnun etmeyecek. Bakalım. Biraz sıkıcı bu ilişki kendinize göre biraz sıkıcı bulacaksınız. Çünkü anladığım kadar başka çok enerjik bir kişisiniz ve karşınızda böyle bir kişiyi istediniz. Enerji dolu, güzel, boylu, poslu, yakışıklı bilmiyorum. Ve bu beklentinizi karşılamadığı için bu kişi ve başka bir durumlar olduğu için herhalde bundan size memnun etmiyor. Çünkü oturuyorsunuz, düşünüyorsunuz, ne yapacağını bilmiyorsunuz. Bak böyle bir durum var. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Söylediğim gibi evet bir şey de size memnun etmiyor. Bakalım ne durumları gibi. Değnek 8'di. Evet, aranızda bir geleceğinizle ilgili bir planları yapacaksınız. Kupa prensi ve sonuçta bir teklif. Bir teklif olacak. Bak bir teklif olacak. Bir teklif yeni bir girişim için kupası. Ne bileyim, evet sonunda bir teklif, evlenme teklifi olacak. Evet, baştan anladığım kadar bak böyle nasıl olacak. Kartımızı açtık. Evet, bir size memnun etmeyen bir durumlar olacak arkadaşlar. Ne bileyim bir aranızdaki bir ilişki istediğiniz gibi gitmeyecek, bazı sıkıntılar, bazı engeller çıkabilir ortaya. Ama sonunda bunu düzeltebileceksiniz görünüyor. Bunu düzeltebileceksiniz.
Ve aranızda yeni bir bak teklif ediyor. Sonunda bunu hayatınızdan sonra bir teklif var. Bir teklif yapıyorsun. Evlenme teklifi. Evlenme teklifi ya da bak bu kişi aranızda bir şey, bu kişiyle önce de bir şey yaşayabilirsiniz. Mesela aranızda bir fiziksel teması olur. Ya da bak bu kişiyle hamilelik haberi alabilirsiniz. Bir yerde görüşmeye gidersiniz. Mesela buluştuğunuz yerde aranızda bir fiziksel temas olduğundan sonra bu kişi belki hamilelik haberi aldığınızdan sonra ondan sonra bir evlenmeye teklif ediyorsunuz. Ya da başka bir aranızda güzel bir duygusal olay gerçekleşebilir. Ve sonra bu kişiye evlenmeye teklif ediyorsunuz arkadaşlar. Sevgili Yay burcu, bekar yay burcu. Şimdi evli olanlar için dediğim gibi burada bir kıskançlık var. Aşırı bir kıskançlık var. Bu kıskançlık yük haline geldi ve aranızda birbirinize karşı ilgisizlik var. Biraz erkek olabilir, kadın olabilir. Çalışıyorsa çok fazla para düşkünlüğü var ve bundan dolayı aranızda bir anlaşmazlık var. Çok fazla kıskançlık var. Artık bu kıskançlık size çekilmez hale geldi görünüyor. Şimdi bakıyorum sonuç ne olacak bu evli olanlar için. Evet. Bak bu kıskançlık devam ederse, bu para düşkünlüğü de çok fazla devam ederse, ilgisizlik, bu durumlar arkadaşlar size çok yıpratacak. İnanılmaz yıpratacak ve bazı şeyleri bitirmek isteyeceksiniz. Bak Kılıçoğlu. Kılıçoğlu son kartımız Kılıçoğlu çıktı. Ve belki başka şeyler arayışta olacaksınız. Bak bu kişiyle aranızdaki bir ilişki, bak kıskançlık olabilir belki. Para düşkünlük bu kişiyle çok olabilir. Onun yüzünden anladığım kadar başka yola giriyorsunuz. Başka şeyler arayıştasınız ve onun için yanlış yola girebilirse bunu unutmayın. Bak unutmayın. Bu durum, böyle durum ihanete götürebilir. Çünkü bu buradan görünüyor. Bak Azize kartı kılıç olmuşsun. Bir kadın yüzünde bir ihanet oluyor ve ilişki son oluyor. Bak bu ben bunu uyduramıyorum arkadaşlar. Bu kartlar böyle bir şey söylüyor. Onun için bu kıskançlık, bu para, çok para düşkünlüğü, ilişki, ilgisizlik şu an bir düzeltmeniz gerekiyor. Çünkü bunu çekemez haline gelecek. Partnerin birinde bir başka bir yola girecek, başka bir şey arayacak, başka bir yerde mutluluk arayacak ve bunu bulacak. Bak, bunu mutlu olacak demiyorum ama yine yanlış yola girebilir. Onun için bilmiyorum. Artık bu kıskançlık bir tedavi etmeye gerekiyor. Aranızdaki bak ilgisizlik mesela, bu para düşkünlüğü sonlandırmaya gerekiyor ya da bir şekilde bu kişiyle devam etmek istiyorsunuz yay burcu, mutlaka bir şey değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü böyle yürümez, böyle durum başka bir yola getiriyor, başka bir yola, doğru yola saptırıyor. Evet sevgili yay burcu, falımıza sona erdi. Videomu beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.